Evrenin varoluşu.
yirminci yüzyılın başında astronomların çoğu evrenin sonsuz boyutlarda olduğunu düşünüyordu. Statik yani duran evren modeli adı verilen bu görüşe göre evren için herhangi bir başlangıç veya son söz konusu değildi. Uzun yıllar boyunca bilim dünyasında bu inanış hakim oldu. Ta ki bu yanlış inancı kökünden sarsacak bir teorinin kanıtları ortaya çıkana dek.
Big Bang, yani büyük patlama. Bu teori, tüm evrenin yaklaşık on beş milyar yıl önce tek bir noktanın patlamasıyla yokluktan meydana geldiğini kanıtlıyordu. Evren, madde ve zaman boyutlarıyla birlikte sıfır anında büyük bir patlamayla var olmuştu. Günümüzde pek çok bilimsel bulgu Big Bang teorisini desteklemektedir. Evrenin bir başlangıcı olduğu, yokken bir anda büyük bir patlamayla var edildiği artık kanıtlanmış durumdadır. Modern fiziğin uzun çalışmalar sonucunda kanıtladığı bu gerçek, Kur'an-ı Kerim'de açıklanmıştır. Üstelik bundan tam bin dört yüz yıl önce. O, gökleri ve yeri yoktan var edendir.